Ben hanımefendinin açığını aramış olsaydım o açığını şimdi de yüzüne vururdum.
Bakımda bir şey demiyorum.
Ki vurmadım. Çünkü bir bayan erkek nasıl bakımlıysa kadın da bakımlı olması lazım.
Seni bir aydır
Peki açığı ne şu anda?
Ben gayet bakımlıyım yani. Gayet bakımlıyım.
Hayır söyle, şu an açığı ne?
Ne var? Evet.
Ne var?
Ya dün ben onu dün bunu görmüştüm mesela bir benim çok süslü püslü olduğumu konuşmuştu. Ben de mesela buradaki tüylerini almadığını gördüm. Bayağı da büyüktü. Bu yani çok özür dilerim yani.
Evet.
Ama ben kalkıp onun yüzüne bunu vurmadım.
Dile getirmek bile istemiyorum ama çok ayıp.
Ama söylemedim zaten.
Çok ayıp tabii ki Esra Hanım ya.
Arkamdan söylediğimi söyle. Ben bunu söylemedim öyle bir şey.
Ya bayanlara söylemiş arkada
Bakın
Abi bir de abi sen erkeksin ya.
ya.
Hani burada kadın erkek ayrımı yapmayacağım. İnsanlara karşı bir güven problemi de var. Bu güven problemi evlilikle konuşacaksak, burayla ilgili konuşacaksak bu
Evlilik.
Ah, Allah Allah.
Esra Hanım, hanımefendi hayata küsmüş.
Yani ben
Tamam, çok teşekkür ederim. Ha? Evliliği boş ver. Peki. Deniz Hanım 43 yaşında adaylarını ve taliplerini... Ha. Deniz Hanım adaylarını ve taliplerini bekliyoruz.
Ben dürüstüm. Tamam, burada şey yapma yani.
Bakın ben onunla konuşmuyorum. Ben size söylüyorum.
Alo.
Ben ona dedim ki
Kumru kimseye...
Esra Hanım, ben bir konuşayım mı?
Kumru kimseye bunun
Konuş birader, sen konuş.
He, Soner.
açıklamasını yapmak istemiyorum.
Buyur baba.
Şu an kararın ne kardeşim senin?
Arkadaşım.
Olumsuz.
Arkadaşın değil mi? Sen nasıl tanıştın Kumru'yla?
Burada.
Nasıl tanıştım?
Nasıl tanıştın Kumru'yla?
Disko'da tanıştım. Yıldırım abinin yanında tanıştım.
Telefonunu istediğin zaman kendin için mi istedin?
Nasıl?
Telefonunu istediğin zaman kendin için mi istedin?
Aynen biraderim. Senin için istemedim baba. Tamam.
Bence,
Tamam. Atlan.
bence bak bence
Atlan geleyim yanına senin. Öyle konuşalım.
hanım bak hiçbir zaman rencide etme.
Soner nereye gidiyorsun? Soner gel buraya.
Duydun mu beni?
Birader.
Soner.
Sevgi kim?
Dün sorduğun kişi açıkladım sana onu.
Yurt dışında,
Bulgaristan'da.
Bulgaristan'da.
Evet.
Sevgi de aynı şeyleri söyledi. Yine iki yakın arkadaş arasında geçen bir ilişkin olmuş.
En sonunda 12 Kasım tarihinde konuştunuz ve sizin yakın arkadaşınızla yazıştı.
Yani evet.
Sonra da ipler koptu.
Evet. Ondan sonra da bir evli bayana yani yazdı. Ama ismini vermek istemiyorum. Dedi ki bırak eşini, çocuğunu bırak gel bana evleneceğiz dedi. Seninle nikah yapacağız.
Başka biri daha var, Neşe. Neşe diye biriyle yazıştın mı? 3 ay önce Facebook'tan. En son geçen haftaya kadar Neşe de telefon hattındaymış.
Burcu'nun başına gelen benim de başıma geldi. Hem beni hem arkadaşımı idare etmeye çalışması zaman.